Merhaba arkadaşlar. Görevli sözcük türleri adıyla adlandırdığımız sözcük türlerimizin devamını getireceğiz bu dersimizde. Geçen dersimizde size edatlardan bahsetmiştim. Görevli derken anlamsız, tek başına anlamı olmayan ancak kullanıldığı cümle içerisinde görev ve anlam kazanan sözcük türümüzdü edatlar. Şimdi ise diğer sözcük türleri yani bağlaçlar ve ünlemlerden bahsedeceğim. Önce bağlaçlarla başlayalım. Hala görevli sözcük türlerindeyim. Bağlaç diyorum ve yine tek başına kullanıldığında anlam ve görevi olmayan, kullandığım cümle içerisinde anlam ve görev kazanan sözcük türümüz. Bağlaç adından da anladığınız üzere bağlama görevinde kullanılan bir sözcük türüdür. Yani bağlama görevindedir diyeceğimiz bir sözcükten bahsediyoruz. Peki neleri bağlar? Önce oradan başlayalım. Bağladığı sözcüğün türüne göre çünkü biz adlarını veya özelliklerini gözden geçirmiş olacağız. bir. Bağlaçlar eş görevli sözcükleri bağlama görevini üstlenebilir. Yani eş görevli sözcükleri bağlar. Ne demek istiyorum eş görevli sözcük derken? Mesela uzun ve zayıf ifadesinde olduğu gibi. Ve hatta bunu biraz devam ettirelim. Uzun ve zayıf adam diyelim. Uzun ve zayıf adam ismini etkilediği için birer sıfattır. Eş görevli sözcük derken kastettiğim neymiş? Aynı görevi üstlenen sözcük. Yani sıfatları bağlattım burada. Devam edelim. iki. Söz öbeklerini bağlayabilir arkadaşlar. Söz öbeklerini bağlar. Söz öbeği ne demek? En az iki sözcüğün oluşturmuş olduğu gruba söz öbeği adını veriyoruz. Ve bunu bağlatacağım. Mesela diyorum ki sınıfın tahtası ve bakın yine bağlacımı kullanıyorum. Okulun kapısı. Burada kullanmış olduklarımı alıyorum. Sınıfın tahtası bir isim tamlaması. Okulun kapısı bir isim tamlaması. Ve ben iki isim tamlamasını birbirine neyle bağladım? Bağlaçla bağladım. O zaman burada olduğu gibi yine bağlama görevini bu sefer öbek düzeyinde gerçekleştirdim. Bir de cümleleri bağlama göreviyle kullanabilirim. Yani cümleleri bağlar. Cümle derken kastettiğim yani cümleleri bağlamak özelliği nedir? Aslında bu daha çok bağlı cümle dediğimiz bir cümleyi ortaya çıkartacak. Daha sonra cümle türleri konusunda buna değineceğim, size anlatacağım. Diyelim ki ben size konuyu anladı Ve bana da anlattı şeklinde bir cümle yazsam. Konuyu anladı ve bana da anlattı. Burada kullandığım konuyu anladı birinci cümle. Bana da anlattı ikinci cümle. Peki ben bu iki cümleyi birbirine neyle bağladım? Ve bağlacıyla. O zaman bağlama görevini üstlenmiş olmak, bağlamaktan bağlaç ifadesinin anlamı buradan geliyor. Sadece bağlama görevi üstlendiği için. Peki bağlaç dediğimiz bu ifadenin, yani bağlama görevli sözcüklerimizin görevini verdik. Ama neler olduğunu vermedik. O zaman biz bağlaçları bir tanıyalım. Yani nelere bağlaç dememiz gerektiğini, bağlaçlarda soru kalıplarının nasıl gelebileceğini, siz bağlaç dendiği zaman nelerle karşılaşabileceğinizi bir isterseniz sınıflayalım. Önce şöyle bir sınıflama yapıyorum. Daima bağlaç olan sözcüklerimiz hangileri, bunları bir gruplayalım. Daima bağlaç olanlar. Nerede görürseniz görün bağlaç diyeceğiniz sözcüklerimizi bir sınıflayalım. Mesela ve, ama, fakat, lakin, çünkü, veya, ya da, yahut, madem, daha çoğaltabileceğimiz ama nerede görürsek görelim bağlaç diyeceğimiz bazı sözcükler var. Bunu niye yazdım? Sizin karşınıza aşağıdakilerin hangisinde bağlaç vardır ya da bağlaç yoktur diye bir soru geldiği zaman bunları nerede görürseniz görün hemen eleyin. Bunlar bağlaçtır diyeceğiniz için yazdım. Yani karışabileceği başka bir sözcük türü yok. Yani siz bunları alıp da zarf yapamazsınız, sıfat yapamazsınız. Nerede görürseniz görün siz bağlaçsınız deyip ayıracaklarınız arasında. Her zaman takıldığınız bir ifade vardır. Hep söylediğiniz bir cümle vardır. Ben edatlarla bağlaçları karıştırıyorum. Dolayısıyla ben o zaman o karıştırdığınızı düşündüğünüz şeyleri bir sınıflayayım. Yani hem edat hem de bağlaç olan o sözcüklerimizi isterseniz bir gruplayalım. Hem edat hem de bağlaç olanlar hangileridir? Öncelikle size geçen edat konusunda ileden bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz? İle hem edat hem bağlaç olabiliyordu. Ne zaman bağlaç olması gerekiyor? Ve anlamına geliyorsa bağlaçtır. O zaman ben ileyi karıştırıyorsam ne yapacakmışım? Ve anlamı taşıyıp taşımamasına göre adlandıracakmışım. Bunu ayırdık. İkincisi yalnız, ancak veya tek bir kelimelerini vermiştim size. Bu yalnız ve ancak kelimeleri sadece anlamına gelirse edat demiştik ya. Şimdi ama ya da fakat anlamına geldiği takdirde o zaman bağlaç diyeceksiniz. Buradaki bir ise yineleme yapılarak kullanılmışsa, yani yinelemeliyse yine bağlaç diyeceksiniz. O zaman siz karıştırdığınızı düşündüğünüz şeyleri aslında gördüğünüz gibi ayırmayı öğrenmişsiniz.
Bunlar hem edat hem bağlaç olan sözcükler değil miydi? E ben edat olduğu yerlerden bahsettim. Aynı zamanda bunların bağlaç olabilme özelliği için de yine yerine bağlaç koyabilmeniz gerektiğini söylüyorum şimdi. Yani ilenin yerine ve geliyorsa ve bağlaç olduğu için ile bağlaç. Yalnız ve ancağın yerine ama fakat gelebiliyorsa ama fakat bağlaç olduğu için yalnız ve ancak bağlaç. Biri ise yinelemeli kullandığınız sürece bağlaca dönüşür. Şimdi edat ve bağlaç karışıyor mu? Karışanları zaten ayırmış olduk. Dolayısıyla karışıklığı da engelledik. Şimdi bu değerlendirmelerimizden sonra bağlaçlarla ilgili değerlendirmelerimizde arkadaşlar sizin karşınıza getirildiğinde problem yaşadığınız D ve K bağlacından bir bahsedelim. Çünkü bunlar her gördüğünüz yerde bağlaç değil. Ne zaman bağlaç, ne zaman değil, bunlardan bir bahsedelim isterseniz. Öncelikle arkadaşlar bizim karşımıza D'nin ne zaman bağlaç olarak geldiğini nasıl anlayacağız? Biz D'nin bağlaç olması için cümleye kattığı anlama bakacağız. Dahi ve bile anlamına geliyorsa, dahi ve bile anlamındaysa o zaman ne diyeceksiniz siz ona? Bağlaç diyeceksiniz. Bu arada dahi ve bile anlamına geldiği için bağlaç olduğuna göre dahi ve bile de bağlaçtır. Ne demiştim? Yerine geçen neyse kendisi odur. Dahi ve bile D'nin yerine geçiyorsa e, D'ye bağlaç diyorsam ona da bağlaç diyeceğim. Dahi ve bile kelimelerini cümle içinde kullandığımda bağlaç var mı diye sorduğumda var diyeceksiniz. Çünkü D'nin anlamını taşıyor. Peki ikincisine geçelim, yani ki'ye. Ki ne zaman bağlaçtır? Ki gördüğümüz şekli de değerlendirirken bir pratiklik vereyim size. Ki'den sonra bir ni eki ekleyin arkadaşlar. Ama öyle anlamı falan olan bir ni değil bu. Ni eki ekleyeceksiniz. Eğer bunu kabul etmiyorsa o zaman bağlaçtır. Kabul etmezse bağlaç görevini üstlenmiş olur. Desem ki, şimdi buna bir ni koyuyorum. Kabul etmedi. O zaman neymiş buradaki? Bağlaçmış. Kabul ettiği zaman ne olur çünkü? O zaman ek olur. Deneyelim mi? Mesela evdeki yazalım. Evdekini diyebiliyorsunuz. Ya da seninki yazalım. Seninkini diyebiliyorsunuz. O zaman buradaki ki'ler bağlaç değildir, ektir. Zaten ki bağlaçsa, D bağlaçsa her zaman da nasıl yazmak gerekir? Ayrı yazmak gerekir. Ayrı yazmadığınız takdirde de yazım yanlışı ortaya çıkmış olur. Şimdi D ve K bağlacı ile ilgili değerlendirmelerimizi veya diğer bağlaç özelliklerimizi buraya kadar değerlendirdik, bitirdik. Şimdi bir uyarım var. Biz bağlaç durumundaki sözcüklerimizi gözden geçirirken ki bağlacı her zaman sadece bu şekilde çıplak yalın halde gelmek zorunda mıdır? Değildir. O zaman şöyle söyleyebiliriz. Deriz ki ki bağlacının Birleşik bağlaç yaptığı yerler de vardır. Birleşik bağlaç olması diyeceğim. Yani ki'yi tek kullanmayacağım. Yanındaki sözcüğe bağlayacağım, yanındaki sözcükle kalıplaştıracağım ve birleşik bağlaca çevireceğim. Ha diyeceksiniz ki bu bağlacın yapısı değil midir? Evet, aslında bağlacın yapısı. Ama bağlaçlar basit ve birleşik olmak üzere ikiye ayrıldığı için ben türemiş bir bağlaçtan bahsetmeyeceğime göre şu an size vermiş olduğum ama, fakat, lakin basit bağlaçtı. Şimdi de ki ile birleştirdiklerimden bahsedeceğim. Neler var içerisinde? Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki kelimelerini gördüğünüzde bunlara birleşik bağlaç diyeceksiniz. Yani ki bağlacı yanındaki sözcükle birlikte kalıplaşıp yanındaki sözcükle birlikte tek bir sözcük haline gelir ve birleşik bağlaç oluşturur. Nelerle kalıplaştırdım? Sanmak artı ki, oysa artı ki, madem artı ki, belli artı ki, halbuki, için artı ki, meğer artı ki ve illa artı ki. Peki bu şekilde kullandığımda ki'leri niye ayrı yazmadım? Çünkü birleşik bağlaç yaptım. O zaman ben birleşik bağlaç oluşturduğu için de birleşik yazılır kuralını eklemiş olacağım. Peki sadece ki ile mi birleşik bağlaç yapıyorum? Diğer bağlaçları da isterseniz birleştirerek nasıl yaptığımızı gösterelim. Veya, veyahut, velakin gibi V ile yaptıklarım ya da dediğim ya ve da bağlacıyla yaptığım. Ama bir şeyi ayrı yazdım fark ettiğinizse bunu ayrı yazmak zorundasınız. Çünkü D D A bağlacı öyle bir bağlaçtır ki birleşik bağlaç bile oluştursanız yanındaki sözcükle bir araya gelemiyor. Bu yüzden birleşik bağlaca rağmen ayrı yazmanız gereken bağlaçlar grubunda. Şimdi buraya kadar değerlendirdiğimiz bağlaçlarımızdan sonra geliyorum bir bağlaç çeşidimize. Bu bağlaç çeşidimiz yinelemeli bağlaç adıyla adlandırdığımız bağlacımız olacak. Yinelemeli bağlaç ne demek? Neden bu adı veriyorum? Bununla ilgili bir izaha geçelim. Öncelikle bu bağlaçlarımız tek kelime değil. Bu bağlaçlarımız o kelimenin tekrarıyla ortaya çıkıyor. Yani yineleme yoluyla karşınıza getiriliyor. O zaman diyelim ki sözcüğün Yinelenmesiyle oluşan bir bağlaçtır. Yinelemek ne demektir? İkileme haline getirilmesi. Yinelenmesiyle oluşur. Bakın tek kullanırsanız bağlaç demeyeceğim. Yinelediğiniz takdirde bağlaç olma özelliği kazanacak. Bunlar hangileri mesela? Ya ya bağlacı, D D bağlacı, N N bağlacı, ister, ister bağlacı ya da daha çoğaltabilirsiniz. Hem, hem bağlacı gibi. Ama ne yapıyorum? Aynı sözcüğü tekrar ederek, bu bazen ek, bazen sözcük, tekrar ederek ortaya çıkarıyorum. Tek başına hem'i bağlaçtır diye değerlendirmiyorum. Onun için de aynı sözcüğün tekrarı yoluyla oluşması buna yinelemeli bağlaç adını katar. Bunu niye verdim? Daha çoğaltabilirdim. Bunu niye verdim? Bir, aşağıdakilerin hangisinde bağlaç vardır ya da yoktur diye bir soru geldiği takdirde vardır yoktur soruları içerisinde bunların bağlaçtan sayılacağını unutmayın diye verdim. Yani siz bunlara her zaman bağlaç diyebilirsiniz. Bir de sizin karşınıza aşağıdakilerin hangisinde işte bazen hem hem, bazen ya ya, bazen d d, artık neyi soruyorsam bağlacı, bakın bu bağlacı alacağım. Bir, ögeleri bağlama görevini sizin karşınıza soru olarak getireceğim. Yani ögeleri bağlar diye sorulabilir. İki, türleri bağlama özelliğiyle karşınıza getirmiş olacağım. Tekrar söylüyorum. Önce bunun bağlaç olduğunu sorabilirim. Yani bağlaç mı değil mi sorularında kullanabilirim. İkincisi ise size bu bağlaçların neleri bağladığı üzerinden soruyu getirebilirim. Bazen öge bağlatma noktasında sorarım. Bazen de tür bağlatma noktasından sorarım. Neleri bağladığımıza bir bakalım isterseniz. Diyorum ki annesi de babası da törene katılmadı. Şimdi bu cümleyi alıyorum ve ögelendiriyorum. Diyorum ki katılmadı yüklemine sorduğunuz kim sorusuna cevap olan anne ve baba bu cümlenin farkındaysanız öznesi. Peki ben o zaman D D bağlacı neleri bağlamıştır diyeceğim. Özneleri bağlamıştır diyeceğim. Yani öge bağlama noktası gelir. Geldim türe. Diyorum ki hem suçlusun hem güçlü. Şimdi ben burada size sorsam aşağıdakilerin hangisinde hem hem bağlacı hangi türden sözcükleri bağlamıştır noktasına geldiğimde suçlusun ve güçlüsün derken suçlu ve güçlü yüklemdi ama aynı zamanda isim.
Ya da adlaşmış sıfatla diyebilirsiniz ama o da isim zaten. Dolayısıyla isimleri bağlama göreviyle karşınıza getirmiş oldum. Yani benim soracağım soruya bağlı. Bağlacın varlığı yokluğu da içerisine dahildir. Artı ben öge ve tür bağlama noktasında da size bu yinelemeli bağlaçları soru olarak getirebilirim. O zaman bağlaçlarla ilgili bilmemiz gerekenler, daima bağlaç olan sözcükler hangileridir? Önce onlardan bahsettim. Sonra bağlaçlarla aynı zamanda edatları karıştırdığınız düşüncesiyle edat ve bağlaç arasında karıştırabileceğiniz ortak olanları bir sınıflandırdım ve farkını anlattım. Ardından birleşik bağlaç, V bağlacı, ki bağlacı gibi bağlaçların bir sınıflamasını yaptım. Ve en sonda yinelemeli bağlaçlarla bağlaçlarımızı sona erdirdim. Şimdi görevli sözcük türlerimizin üçüncüsü ve sonuncusuna geçiyorum. Yani ünlem diyorum. Ünlem adından da anlaşıldığı üzere ünlemekten yani seslenmekten geliyor. Dolayısıyla ben ünleme anlamını taşıyan ünlemleri değerlendirirken önce nelere ünlem diyeceğimizle başlıyorum. Biz bir, duygularımızın ifadesinde kullandığımız seslere ünlem diyeceğiz. Yani duyguların ifadesindeki ses diyoruz arkadaşlar. Birinci ünlemimiz bu. İkincisi, seslenme ve hitap belirten sözcüklere ünlem diyeceğiz. Üçüncüsü ise doğrudan aktarılan yansımalara ünlem diyeceğiz. Yani biz üç şeye ünlem diyoruz. Ünlem türündeki sözcüklerimizi üç ayrı değerlendirmeyle yapıyoruz. Duyguların ifadesindeki ses, mesela ah dedim ya da ya dedim ya da tüh dedim. Benim burada hep duygularım var farkındaysanız. Ben cümle kurmadan da duygumu aktarabilirim yani böyle seslerle. Dolayısıyla bu sesler, duyguları aktaran sesler birer ünlemdir. Seslenme ve hitaba gelelim. Mesela alo diyelim ya da ey diyelim ya da hey diyelim. Burada kullanmış olduğum seslenme ve hitaplar birer ünlemdir. Üçüncüsü ise doğrudan aktarılan yansıma. Bu biraz tuhaf gelebilir ilk etapta. Yansıma neydi? Doğadaki sesler. Ama ben bu sesleri türeterek karşınıza getirmeyeceğim. O sesi olduğu gibi aktaracağım. Mesela diyorum ki kapı pat diye kapandı. Bu cümle içerisinde kullanmış olduğum pat sesini alıyorum. Ben sesi olduğu gibi aktardım farkındaysanız. Hani bu karikatürlerde yumruk sesi, kapı sesi, bomba sesi, herhangi bir sesi tırnak işareti içerisinde verip de ünlemle ifade ederler fark ettiyseniz. İşte onlara doğrudan aktarılan yansımadır. Ve ses olduğu gibi aktarıldığı için de biz bunlara yine ünlem adını vereceğiz. Çünkü o da farkındaysanız bir şekilde seslenme veya bir şekilde sestir. Anlamsızdır, sözlük karşılığı yoktur. O yüzden ünlem grubunda değerlendirmeniz gerekir.
Şimdi nelere ünlem dendiğini söyledim ama size ünlemle ilgili bir soru kalıbından bahsetmek istiyorum. Biz ünlemleri kendi içerisinde değerlendirirken yine türce ayırdığımızda ikiye ayırırız. Bunlardan birincisine asıl ünlemler deriz arkadaşlar. İkincisine ise sonradan ünlem adıyla adlandırdığımız ünlemler deriz. Sonradan ünlemler. Peki ikisi arasındaki fark ne? Asıl ünlemler bir, anlamsızdır. Yani hiçbir anlamı sözlükte açtığınızda yoktur. İki, asıl ünlemler daima ünlemdir. Yani başka bir sözcük türü olarak düşünmenizi gerektirecek herhangi bir kullanımı yoktur. Nerede görürseniz görün ünlem diyeceksiniz. Benim burada verdiğim, burada verdiğim, yani özetle deminden beri size örnek olarak sıraladıklarımın hepsi asıl ünlemdi. Mesela imdat kelimesi ya da eyvah kelimesi gibi kelimeler de yine asıl ünlem grubuna girer. Özellikle imdatta bir uyarım var. Kişi adı olduğu için hani ünlem dışında bir şey olamazdı demeyin. Ünlem olduğu için kişi adıdır. Kişi adı olduğu için ünlem değildir. Yani aslında yine asıl ünlemdir. Sonradan ünleme gelince aslında bunlar sözcük olarak düşündüğünüzde anlamlıdır. Yani sözlüğü açtığınız zaman aslında bu sözcüklerin birer anlamı vardır. Artı bu sözcükler gerçekte ünlem değildir. Nedir peki gerçekte ünlem değilse? Bu sözcükler gerçekte ünlem değildir ve bazen isimdir, bazen sıfattır, hatta bazen fiildir. Cümlede ünlem değeri kazanır. Cümlede ünlem değeri kazanır. İşte bu yüzden de biz bunlara ne diyeceğiz arkadaşlar? Gerçekte ünlem olmayan ancak kullanıldığı cümlede ünlem değeri kazananlar olduğu için sonradan ünlem adını vereceğiz. Şimdi örnek verelim. Mesela diyorum ki arkadaşlar diye seslendim. Yine seslenme belirttiğim için bir kere ünlem. Ama arkadaş bir isim olduğu için biz buna sonradan ünlem diyoruz. Çünkü gerçekte isim. Veya yandım diye bağırdınız. Burada gördüğümüz gibi bir duygu söz konusu. E duygu söz konusuysa ünlem. Ama burada yanmak aslında fiildi. Benim cümlemin içerisinde duygu değeri kazandı. O yüzden de sonradan ünlem adını almış oluyor. Yani asıl ünlemler ve sonradan ünlemler derken kastettiğimiz gerçekte ünlem, sonradan ünlem anlamı kazanan şeklinde bir sınıflama olacak. Bunu da unutmuyoruz. Son bir özellik vereceğim ve bitireceğim. Arkadaşlar ben şöyle bir not yazıyorum. Ünlem türündeki sözcüğü alıyorum.
Çekim eki aldırdığım takdirde artık ona ünlem diyor muyum? Demiyorum. Çekim eki alırsa adlaşır diyorum. Mesela kimsenin ahı kimsede kalmaz şeklinde bir yargıda bulunsam, ah kelimesi ünlemken getirdiğim çekim eki neticesinde artık bir isim tamlaması kurdu ve isim tamlamasında tamlanan görevini üstlenen isme dönüştü. Bu da ünlemlerin çekim eki alamadığını, alsa da isim göreviyle kullanıldığını örneklemiş olur. Bununla birlikte, yani ünlem konusuyla birlikte bağlaç ve ünlemi toparlıyoruz ve bunlara ne diyoruz? Görevli sözcük türleri, tek başına kullanıldığında anlam ifade etmediği için anlamsız sözcük türleri diyoruz. Böylece ünlemle birlikte size yedi ayrı isim soylu sözcük türünü bitirmiş oldum.